Buyurun. Ben de teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Belediye Temizlik İşleri Müdürlüğü çalışanı Salim Bozkurt, Barış Manço Parkı'nı temizlediği sırada bankın altında bir cüzdan olduğunu fark etti. Bozkurt, yerden aldığı cüzdanı vatandaşların taleplerini ilgili birimlere yönlendirerek hizmetin en kısa sürede ulaşmasını sağlayan yetkililere bıraktı. Yetkililerin kimlik bilgilerinin ulaştığı Nurseda 25'e cüzdanı işçi tarafından teslim edildi.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Temizlik İşleri Müdürlüğü'nde görevli Salim Bozkurt'un cüzdanı teslim etmesinin ardından kimlik bilgilerinden cüzdan sahibine ulaşıldığını belirten Ertuğrul Akarsu şöyle dedi.
Safranbolu Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğümüzde görev yapan Salim Bozkurt arkadaşımız Yeni Mahalle'de Barış Manço Çocuk Parkı'nda bir cüzdan buluyor. Cüzdanı yine Sadri Artunç Caddesi üzerinde bulunan Meydan Halk Masası'na getirdi bizlere. Bizler de cüzdan sahibi olan Nursena Hanım'a telefonla ulaşarak kendisine cüzdanı teslim ettik. Bu vesileyle Safranbolu Belediyesi'nde Temizlik İşleri Müdürlüğü'nde görev yapan Salim Bozkurt arkadaşımıza bu onurlu davranışı için bir kez daha teşekkür ediyoruz. Cüzdan sahibine de bulunduğu için yine çok mutluyuz. Zaman zaman vatandaşlarımız bu şekilde bizlere kayıplarını getiriyorlar. Bizler de Meydan Halk Masası'ndaki görevli personeller olarak vatandaşlarımıza ulaşıp bu şekilde emanetlerini teslim ediyoruz.
İşçi Salim Bozkurt da yaptığının insanlık görevi olduğunu vurguladı.
İsmim Salim Bozkurt. Meydanı temiz yıkadım. Ondan sonra 10 molasında şey geldik Barış Hoca'ya. Barış Hoca'ya temizlik yaparken bir tane cüzdan buldum. Geldim hak masasına teslim ettim. İnsanlık vazifemi yaptım. Geldim hak masasına teslim ettim.
Nurseda 25 ise teşekkür etti.
Ben Nurseda 25, Eski Çarşı'da lokum dükkanım var, esnafım. Akşam çocuğumu parka getirmiştim. Parka getirdiğim esnada çantasından düşürüyorum, farkında değilim. Sabahleyin çocuğumu bırakmaya giderken bakıyorum cüzdanım yok. Bankaları aradım. Bankalarda kartlarımı iptal etmek üzereyken halk masasından arandım. Belediyemizin çalışanı, temizlik işlerinde çalışan arkadaşımızın bulunup halk masasına teslim ettiğini öğrendim. Çok sevindim. Masadan teslim aldım. Burada çalışan arkadaşlar teşekkür ediyorum. İçerisinde ödemem gereken, toptancılara ödemem gereken bir miktar para vardı. Ve kartlarım yüklü miktardaydı. Bunun için teşekkür ediyorum.